Evet sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, çekimlerimiz, röportajlarımız, köy tanıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yine Yozgat ilimiz Kepircik,
Sarıkaya ilçesi Kerpiçcik Köyü.
Kerpiçcik köyündeyiz.
Köyünde şu anda Kerpiçcik Köyü'nün tanıtımı yapılıyor.
Evet. E biraz kendini anlatır mısın abicim? Gurbetlik nasıl geçti? Uzun zaman Ankara'da kaldın.
Doğrudur. Şimdi ben e, bin dokuz yüz seksen iki yılında polisliğe müracaat ettim. Polis seksen iki yılında polis oldum. seksen üç yılında Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, Genel Müdürlüğü'ne atandım. yedi yıl Emniyet Genel Müdürlüğü Yabancılar Hudut İlişkiler Daire Başkanlığı'nda çalıştım. Daha sonra e, şark hizmetimiz çıktı. Oradan Van Emniyet Müdürlüğü'ne geçtik. Van Emniyet Müdürlüğü Pasaport Yabancılar Şube Müdürlüğü'nde orada tekrar beş yıl görev yaptıktan sonra e, tekrar Uşak Emniyet Müdürlüğü Pasaport Yabancılar Şube Müdürlüğü'ne tayinimiz çıktı. Orada göreve başladık. Orada dokuz buçuk yıl kaldık. dokuz buçuk yıl kaldıktan sonra Çanakkale Emniyet Müdürlüğü, Biga İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne atandık. Eğitim durumu, çocuğun eğitim durumuyla. Böyle geçti yani şeyimiz. Oradan da bir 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 iki bin altı yılında emekli olduk.
Evet. Peki bu köyün e, eğitim e, eğitimi yüksek kimler var?
Şimdi eğitimi yüksek biz
Yani polis, hakim, savcı, avukat kimler var?
şimdi, şimdi bizim bildiğimiz bizim zamanımızda yani eğitim lise mezunu en fazla şeydi, lise mezunuydu.
Bildiğin, senin bildiğin.
E biz de lise mezunu olarak ben Yozgat Ticaret Lisesi'nde okudum. Oradan mezun olduk. Oradan mezun olduktan sonra Tepe Duvanı Köyü var burada. Orada bir yıl ilköğretim okulunda görevlendirdik orada geçici olarak. Bir yıl orada öğretmenlik yaptık, vekil öğretmenlik. Daha sonra buraya geldik. Tekrar değirmen falan kurduk burada. Ticari işe başladık. Daha sonra da işte polislik mesleğine atandık. Şey yaptık.
Evet.
Yani hizmet olarak. Bizim köyümüzde eğitim durumu bizim zamanımızda pek fazla şey olmadı. Yani ileri gitmedi yani.
Evet.
Eğitim durumu kısıtlıydı. Çünkü burada ilkokul var. Evlerde yani ilkokulda köy evlerinde okuduk.
Daha sonra yapıldı okulumuz. Okul yapılınca Sarıkaya ilçesine gittik. Orada ortaokulu orada okuduk. Liseyi Yozgat'ta okuduk. Bu şekilde devam etti yani.
Peki bu köye neden Kerpiçik demişler?
Kerpiçik demelerin sebebi benim şeyime göre, köyün şeyine göre yani e, burada taş falan yok yani.
Duyduğun kadarıyla.
Görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz, taş şeyleri yok yani.
Evet, hiç taş yok.
To, yok yani taş, he, dağlık yok.
Dağlık yok.
E, toprağı da e, kerpiç yani eskiden binalar kerpiçle yapıldığı için bina ona da kerpiç evler ha şimdi halen de var yani de yine de eski yapılar var.
Evet. Kerpiç evler vardı eskiden. Hı.
Dayanıklı olduğu için şeyi yapmıyor yani kerpiç e, oradan kalmış kerpiçlik yani kerpiç e, taş inan ki biz dışarıdan getiriyoruz.
Evet.
Ta Kayseri taşını getiriyoruz buradan bina yapmak için. Bahçe duvarı çevirmek. İşte binalar şimdi tuğla çıktı, birket çıktı, yeni yeni o sisteme geçtik. Ondan dolayı e, kerpiçlik dermiştir. Yani görüşümüz o.
Evet. Bir ara verelim. Evet, e, köyün e, gurbetçisi genellikle nerelerde oluyor?
Bizim köyün gurbetçisi genellikle Hollanda'da var, Almanya'da var.
Senin bildiğin Hollanda'da kimler var?
Fra Hollanda'da e, Şahin Avcı var aile olarak.
Evet.
Mustafa Avcı var. Onların evleri burada.
Avcı ailesi var.
Avcı ailesi var.
Başka hangi aileler var gurbette?
E, Mehmet Cengiz var. Ondan sonra şimdi Cengiz Akdağ var. Şu Çetin, Çetin onlar da Hollanda'da çalışıyor, şey yapıyorlar. Bunlar var yani genelde.
Peki bunlar yazın gurbe, e, izine gelirler mi?
Geliyorlar, zaman zaman geliyorlar. Geliyorlar. Burada bir ay bir, bir ayını falan köyde geçiriyorlar.
Ne kadar zamanını köyde geçiriyorlar mesela?
kırk gün, bir ay bu şekilde izinlerine göre çekip gidiyorlar yani burada. Başka bir şey yok yani, öyle devamlı gelme yok yani.
Peki köyün herhangi bir derneği var mı?
Köy, köyün cami derneği vardı.
Köyün.
O da şu anda bilmiyorum kapandı mı? He. Dernek yok yani, daha önceden vardı bir dernek kurdulardı ama İstanbul'da şey yaptılardı, orada kalan gençler kurmuştu. Onlar yardım ediyordu köye, şey yapıyordu. Şu, şu anda yok.
Evet. Yarın bu köyün tanıtımını çekeceğiz. Ee, muhtar nasıl? Biraz muhtarı anlatır mısın?
Valla muhtar e, genç arkadaşımız, çalışkan bir arkadaşımız. Yani şu anda e, İşe başladı başlayalı göreve. E, çalışıyor, durmuyor yani. Bir heves var yani muhtarın, yani bu köye bir şeyler yapacak yani. Ya, yapması gerekir.
Evet. Peki bundan önceki muhtarlar neler yaptılar? Senin bildiğin.
Bundan önceki muhtarlar da çalıştı. Şimdi onların da hakkını inkar edilmez yani. Kendi şeylerinde, güçlerinde çalıştılar yani. Onlar da çalıştı. Çalışmadı değil yani. E, yaptılar. Çeşme getirdiler, çeşme yol yaptırdılar. Bu şekilde yaptırdılar yani şey diye.
Sence bu köyün en önemli sorunu ne?
Köyümüzün en önemli sorunu su. Mesela bizim suyumuz e, yüzeyden çıkıyor. Yüzeyden çıkan su da bu su çok kireçli bir su. E, bu da e, çeşitli hastalıklara neden oluyor. Kanser hastalığının birinci nedeni biz bu diyor. Köyümüzde mesela kanser hastalığı yaygındır.
Evet.
Yani ben kendim dahi yani bu mideden ameliyat oldum bu şekilde. Yani bu kireçli suyu e, yüzeysel su olduğu için e, böyle şey yok yani suda tat yok yani. Böyle çayırsı bir su olarak geçiyor yani. Yukarıdan mesela derin su değil yani. Ama temiz suyumuz şey oluyor. O da şey yaptılar, suyu yüksek yerlere aldılar, köye basmak için şey yaptılar. O da şimdi şu anda şey yapılmıyor. Ee, ismini sen getir. Ee, şey bir onun kire şeyli bakım yok yani suya öyle şey aynı olduğu gibi duruyor o şekilde. Yani bir ilaçlama falan şey yapmıyorlar. Yapmayınca da su kirleniyor yani.
Evet.
Kirleniyor. Bugün evlerdeki suların yüzde doksan dokuzu hemen hemen şey akıyor. Bulanık akıyor böyle sular şey yapıyor.
Evet.
Yani sakıncalı suyumuz sakıncalı.
Peki sen e, ilkokulu bu köyde mi okudun?
Bu, ben ilkokulu bu köyde okudum. altmış altı altmış yedi yaşındayım. İlkokulu bu köyde okudum. Kerpiç köyünde. Ortaokulu Sarıkaya'da okudum.
Peki ilkokulu okurken kimler vardı senin aynı sınıfa gittiğin arkadaşlar kimler vardı?
Şimdi hatırlıyorum tabii, hatırlamaz olur mu yani şimdi
Hatırlıyor musun günleri? Kimler vardı mesela seninle aynı sınıfa giden?
aynı sınıfa giden sekiz on tane arkadaşımız vardı da onlar devam ettiremediler yani okulu. Lise, ortaokulda bıraktılar yani, ayrıldılar.
Hala hayattalar mı?
Hayattalar. On,
Vefat eden var mı o ilkokula gittiğinde?
Yok, ilkokula gittiğimizde bir arkadaşımız vefat etti. O da bu işte kerpiç yapı dediğimiz şeyden dolayı okulda okurken üzerine kırma ağaç ahırının kırması ahırda girmiş içeri.
Neydi? İsmi neydi onun?
Me- Me- Mehmet Türkmen diye bir arkadaşımız vardı. O çocuk şeydi, vefat etti. Yani daha biz onun acısını unutamıyoruz. O çocuğun yani şey kapının böyle şeyine ağaç düşüyor, kırma kırılıyor, düşüyor. O da içeri girecekmiş. Bir tarafı e, içeride kalıyor, bir tarafı dışarıda kalıyor. Çocuğun kendini kurtaramıyor.
Evet.
O vefat etti. E tabii onun şeyi bizi üzdü yani. O zaman e, bayağı şey, şey oldu.
Peki öğretmenlerin ismini biliyor musun? Nereliydi öğretmenleriniz?
Öğretmenimiz Hüseyin Oba vardı. Burungışla'lıydı. Şurada Burungışla köyü vardı.
Evet.
Hüseyin Oba. Çok iyi birisiydi. Yeni Kışla'dan vardı Mustafa Tüfekçi diye öğretmenimiz. İlkokul öğretmenimiz bunlar. Hakikaten biz onların çok faydasını gördük. Hele o Hüseyin Oba e, denen hocamız e, bizlere o vesile oldu yani. Öncülük etti, bizi şey yaptı, o yardımcı oldu. Allah yattığı yerler nur olsun yani şimdi adamın hakkını inkar edemeyiz yani.
Evet.
O şekilde şey yaptı.
Peki köyün okulu hala duruyor mu köyde?
Köyümüzün okulu duruyor hala şu anda faal durumda da köyümüzün işte e, okulları birleştirdiler şimdi. E, taşımacılık sistemine geçtiler. Taşımacılık sistemine geçince okul, ilkokul boşaldı burada.
Evet.
Burada ok- okuyan yok. Şu anda boş duruyor okul. E, şimdi e, giden öğrencilerimiz var buradan. Kadılı Köyü'ne gidiyorlar. Orada şey yapıyorlar. Aslında merkezi yer burası olması gerekirdi. Kerpiççi Köyü. Çünkü Akbucak, Selimli, Toprakpınar, Kadırlı Köyü'nün öğrencileri burada birleşseler de daha buraya hizmet daha iyi gelir, daha güzel olurdu.
Hı. Hı.
E, taşımacılık sistemine geçince buradan alıyorlar. Şimdi Kadırlı'ya götürdüler. Gittik kısa ilçeye yaklaştılar.
Hı.
E, ilçede de çocuklar şey yapamıyor yani. Orada bizim bekliyorlar. Sabahleyin burada çıkıyorlar. Sağ olsun muhtar bir şey yaptı. Baraka kulübe yaptırdı şeyde. Çocuklar şimdi orada dinleniyorlar. Taşımacılık sistemiyle götürüyorlar. Ama bugün e, taşımacılık sisteminde bilmiyorum yani e, nasıl şey olacak, çocuklar gidiyor geliyor ama eğitim durumu biraz zayıf geliyor bize.
Yok buraya göre iyice.
Ya, ya şimdi o şekilde iyi de buranı, buraya hizmet yok. Buradaki şey yok yani. Bir köyün şeyi olması için ilkokul olması gerekir. Gerekirse ortaokul olması gerekir. Çocuğun ayağında olacak. Sabahleyin kalktığı zaman beklemeyecek, etmeyecek. Çocuk yakında gelecek, gidecek okula yani. Bu şekilde. Daha hizmet daha şeydi. Sağlık ocağımız var. Sağlık ocağımız boş duruyor. Yapılmış o zaman şey oldu. Bir sürü masraf edildi, yapıldı. Bahçesi çevrildi, şey yaptı. Sağlık yönünde de o sıkıntı var. Ha şey geliyor mesela.
Doktorlar geliyor haftada her gün gel, çarşamba günleri geliyorlar. O hizmet iyi yani. Ayağa geliyorlar buraya. Hastası varsa hastasını aile hekimliği kuruldu. Aile hekimliği kurulunca o sistem iyi yani. Köy, köyümüzde merkeze yakın olduğu için bir sıkıntı olmuyor yani, şey yapmıyor.
Evet, yarın köyün tanıtımını çekeceğiz. Sence nereleri çekelim? Sen bir gurbetçi olsan, gurbette olsan köyde nereyi görmek istersin?
Vallahi gurbetçi olarak şimdi biz dışarı batı, doğuyu da gezdik, batıyı da gezdik, güneyi de gezdik, kuzeyi de gezdik de bizim burada ağaçlandırma denen bir şey yok. Bak, sularımız da kesildi. Yüzeysel sular da yok. Baraj var ileride, bize hiçbir faydası yok. Şimdi e, kanalizasyon yok. Su, köy, arazi sulanacak bir su durumu yok. E, çeşme yok yani. Bu normal köylünün kendisini yaptığı bir şey. Aslında çeşme de yapılması gerekir buraya. Sağlıklı bir şey olması için. Çeşme olacak yani, olması gerekir. Su gelmesi gerekir. Ha, fabrika yok, şu yok, bu yok. Su o yönden temiz, bir sıkıntı olmuyor da. Genelde bunlar da yani köyümüzün ağaçlandırmak şart yani. Köy böyle mera kalmadı köyde. Merayı herkes söktü. Yani tarlasının başında bir boş kıraç mera olan yere söktüler. Şimdi tapu kadastro da o zaman geldi, tapusunu da aldı. E, köy şimdi hayvanını çıkartacak bir yer yok. Şurada harman yeri deriz burada. Harman yerine geliyor. Hayvanları buraya çıkar diyorlar. Otlatacak yer yok. Hayvanları gezdirecek, dolaştıracak bir yer yok. Su, hayvana sulanacak bir yer yok. Köy daraldı, çok daraldı mesela. Eskiden öyle değildi. Eskiden Kadılı'dan alıyordu, ta Akbucak'a kadar çayırdı her taraf. Yemyeşil. Her türlü kuş da vardı. Hayvanın da çeşit çeşitleri de çoktu. Şimdi bir tane yabani kuş göremiyoruz yani.
Evet.
Göremiyoruz. Çö- söktük. Dengeleri bozduk. Biz bozduk. Kendimiz bozduk yani. Şimdi kendimiz bozduk. Bozunca e, o sistem dengeleri tekrar yerine getiremiyoruz. Gelmiyor yani.
Evet.
E, doğa, şey değişti. Doğa değişiyor yani, şey yapıyor. E, su sıkıntısı var işte diyorum yani. Her çevre köylerin e, Boğazlayan tarafına bütün asma kanalları yapıldı. Te, taban sulama şeyine geçtiler, sistemine geçtiler. E şimdi bizim buralarda bu da yok yani, sulama yok. E, tarım arazisi, pancar ekiyoruz, pancarla geçiniyoruz. Tahıl fazla verim yok, alamıyoruz. Bunları alamayınca sıkıntı buradan kaynaklanıyor yani.
Evet.
Gençler de kalmıyor yani, köyde genç kalmıyor.
Doğru.
E,
Evet, muhtarımızı bekliyoruz. Muhtarımız gelsin, sonra devam ederiz.